Lastik fitilleme operasyonuna hoş geldiniz arkadaşlar. Gebze şehir merkezinin içerisinde hareketlenmekteyiz. mt09 Riser 125 yollarda. Burası İnönü İlköğretim Okulu. Daha doğrusu ortaokulu, lisesi de var galiba yanında. Bayağı büyüttüler yani burayı. Bir de anaokulu da varmış. Ah hey ya. Düşünsene 16 yıl burada okuyorsun. Oturur ağlarım amına. <laughs> Evet, Gebze'nin içi olabildiğince tehlikeli arkadaşlar. Çünkü her an kimin nereden çıkacağına dair hiç kimsenin bir fikri yok. Aa, bu ne? Bu ne? Bu ne? Anlamadım yani. Hayır, bana yol vermeseniz birbirinize çarpacağınız. Birbirinize çarpacağınızı bilseniz bana yol vereceğiniz, yani birbirinize çarpmamanız için bana yol vereceğiniz. Pinlock kullanın arkadaşlar. Benim diğer kaskımda pinlock yok. Yani içeride buharlaşmayı engelleyici o aparat yok. Anasını satayım, iki tane nefes alıyorum, zaten hava soğuk. Gözümün önü hemen buğulanıyor. Arkadaş vizörü açıyorum, yağmur suyu geliyor. Lan ne yapacağım ben? Nasıl gideceğim ya burada motorla? Ne yani, fitil mi yokmuş? Fitil yok mu? Al işte. Ne oldu? Fiyatta mı anlaşamadınız? O nasıl bir ses lan? Ne oluyor lan? Pat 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 sesi benden mi geliyor lan? Söyle bana güzel kadın, her şey yerli yerinde mi? Bırakıp git. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Ne yapıyorsunuz abi?
Abi bu güzellik ne ya?
Bu güzellik MT09.